Nereye basacağım?
Selamun aleyküm. Canım sen hiçbir şey basma, buradan bir çekim. Gel yaklaş, hiçbir şey basma. Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Buraya efendim işte misafir olduk. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin efendim önündeyiz. Burada bir aile var. Bir mağdur bir aile var. Efendim iki tane çocukları kaç günden beri?
23 Nisan'dan beri kayıp.
23 Nisan'dan beri efendim kayıp. Ve bu kaybolanların efendim örgüte efendim katıldığı yani iddia ediliyor. Daha doğrusu yani öyle bir durum var. Yani iddia ediliyor. Sonuçta aile burada. Ailenin de zaten tespiti ve tahmini 23 Nisan'dan beri efendim 15 yaşlarında. Her ikisi de 15 yaşında değil mi efendim? He. Şimdi sonuçta burada bir mağduriyet var. Ben de hani Abdullah Kızıl olarak zaten ne olduğum bellidir. Ben buraya gelmemin en büyük amacı herhangi bir art niyeti zaten hani ailenin de kesinlikle hiçbir tarafla hiçbir alakası, sonuçta bir candır. Sonuçta bir canları gitmiş. Hani 15 yaşındaki çocuklara efendim gittiği için bir efendim acıları var. Ben de buradaki çekmenin amacım farklı yerlere bir mesaj vereyim. Canım biraz biraz yaklaş. Yani farklı yerlere bir efendim bir mesajın, bir art niyetimiz yok. Şimdi sonuç itibariyle geçmişte bizim bölgemizde hani dağa çıkma olayı geçmişte bir devletin bir zulmü vardı. Bunu Sayın Başbakan da kabul ediyor.
Allah aşkına kapatın lütfen. Böyle bunları.